Bizim çağırdan şeyler denemedim. Ruhsatı ver, o
Abi
16 Bursa Rize Bursa 33. 16 Bursa Rize Bursa 33. Citroen C4 koyu renk oto. Şoför olarak yazılıyor.
Yeniden götürün.
Biraz şöyle. Biraz daha sonra.
Şeyde
Ara sokaklara daire 2'den direkt sefer, direkt sefer. Kalesi yarın
Şimdi öğren.
Bizim bölgemle beraber.
Hoş geldiniz.
Kapıdan içeriye. Kapını aç.
Bir tane daha alayım mı?
Ayarlar diye Ben açayım neyse.
Ne oluyor ya?
Siliyorlar hemen açıyor.
Tamam, teşekkür ederim. Hoşuma gidiyor. Abi haberleri çıkacak mı? Bu olur mu? Haberleri mı? Anne. Tamam mı?
Evet. Hadi bir herkesi görelim. Takın. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Yeni eğitim, öğretim yılınız hayırlı olsun arkadaşlar. Bundan sonra araçlara binip inerken her zaman emniyet kemerini takmaya özen gösteriyoruz, değil mi? Servis aracına bindiğimiz zaman, araçlarımıza, arabalarımıza bindiğimiz zaman her zaman emniyet kemerini takmaya özen göstereceğiz. Annelerimiz, babalarımız eğer ki araç kullanırken cep telefonuyla konuşuyorlarsa, emniyet kemerlerini takmıyorlarsa bizim bir sloganımız var. Hatalı sürücüye, şoför amcaya düdük çalmakla ilgili. Her birinizin kırmızı düdüklerini dağıtayım.
Bir ara şarkı da çalabiliriz.
Olabilir.
Düğünü al abi. Düğünü al bana bak. Sen de bak, sen de şöyle ha. İleri gel, ileri. Ha. Harika, evet. Gülçin abla.
Dört tane daha alabilir miyim? Ben ona vermiştim.
Ne atıyorlar lan?
Çocuklar merhaba. Nasılsınız?
Yes.
İyilik versin. Emniyet kemerlerinizi taktığınız için teşekkür ederiz. Aferin size. Şoför abinizin, amcanızın bir hatası olduğu zaman, kırmızı ışıkta geçtiği zaman, yayalarda yayaya yol vermediği zaman kırmızı düdüğümüzü çalacağız, tamam mı? Ve uyaracağız şoför abinizi, amcanızı. Bak hata yaptın, yayaya yol vermedin, kırmızı ışıktan geçtin, kırmızı düdükle uyarıyoruz. Hala hatalarına devam ederse öğretmeninize söyleyin. Öğretmeniniz bize aracın plakasını ve şoför abinizi uyarmamız için.
Fotoğraf çekeyim. Evet, düdüğünü de ağzına al bakalım. Evet, hemen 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 al. Harikasın. Tekrar bir daha bana bak. Harika. Düdüklerimiz ağzımızda olsun. Evet.